Hamurumun inceliği bu kıvamda arkadaşlar. Bakın alyansım görünüyor. Bakar mısınız? Tablo gibi oldu. Tam davet sofralarınıza bu şekilde şık sunumuyla çok güzel oluyor. Boşnak mantısını dilerseniz bu şekilde yiyebilirsiniz. Dilerseniz bakın ne kadar güzel çıtır çıtır pulları dökülüyor. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt. Afiyet olsun. Şimdi sizin için tadıyorum arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, Servin'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Boşnak mantısı yapıyorum. Bunun için malzemelerim iki yüz mililitrelik bardakla altı su bardağı unum var. Burada beş su bardağı unum var. Hepsini eliyorum. Baklavalık böreklik un kullandım. Sizlere de önerim bu yönde. Unun içerisine tuz ve su koyuyorum. Başka hiçbir şey koymuyorum. Bir tatlı kaşığı tuzum var. altıncı su bardağı unumu da eleyerek devam ediyorum. Tuz her yerine eşit geçsin. Suyumu vermeye başlıyorum. Önce bir bardak suyumu ilave ettim. Şimdi ikinci su bardağı, yarım su bardağı suyumu ilave ediyorum. Toplamda iki buçuk su bardağı suyumu ilave ettim. Bakın artık güzelce toparlandı. Şimdi tezgahta yoğurmaya devam ediyorum. Şimdi bakın tezgahıma aldım ve yoğurma işlemi başladı. Şöyle sakız gibi kıvam alana kadar hamurumu yoğuracağım. Eğer güzel yoğurursanız, çünkü oklava ve merdane kullanmıyoruz bu tarifimizde. O yüzden çok çabuk açılır. Lütfen iyi yoğurunuz. beş dakika şu şekilde hamurumu yoğurdum. Bakın dışarıdan içeriye, dışarıdan içeriye hamurum kıvamı kulak meme yumuşaklığında bir hamur. Şimdi bunu bölmeye başlıyoruz. Bezelere ayıracağım hiç dinlendirmeden. sekiz parçaya bölüyorum. Beze yapıyorum. Şu şekilde bezelerimi hazırlıyorum. Şöyle göstereyim.
Buyurun, bezem hazır. Bu şekilde sekiz beze oluyor. yüz gram tereyağımı kısık ateşte erittim. Şöyle üzerinde biriken köpükleri alıyoruz. Bunları atmayın. Bunları yemeklere koyabilirsiniz. Sadece börek ve baklavada kararma yapıyor köpükler. O yüzden alıyoruz. yüz mililitre ayçiçek yağı ilave ediyorum. Kullanacağımız yağ bu şekilde hazır. Hazırlamış olduğum yağdan bir kaşık bırakıyorum. Hazırlamış olduğum bezelerimizi şöyle altı yağ gelecek şekilde örtüyorum. Hatta şöyle yapıyorum. Bu yüzü de yağ değsin. on beş dakika üzeri örtülü bir şekilde dinleniyor. Tereyağlı tavamız hazır. Yağlıyken bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilave ediyorum. Soğanımı robottan çektim ama iri çektim bakın. İnce çekmedim sulanmaması için. Çok az çektim. Soğanı bu şekilde kavurursanız boşnak mantımız çok lezzetli olur. Çünkü şekeri, e, soğanın içerisindeki şeker dışarıya çıkıyor. Lezzet muhteşem oluyor. Bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. İçerisine başka baharat koymuyorum ve soğanımı renk almayacak şekilde kavurdum. Bakın soğanım beyaz. Sadece yumuşattım, şekeri çıktı. Yeterli. Ocağımın altını kapatıyorum. Arkadaşlar soğanım soğudu. Üzerine beş yüz gram kıyma ilave ettim. Şimdi hepsini bir güzel karıştırıyorum. Soğanla kıymamı güzelce bakın birbirine lezzetleri geçirdim. Şimdi buzdolabına koyuyorum. Dinlenmesi için hamuruma devam ediyorum. Şimdi tek tek elimle açacağım. Bezelerimi tek tek elimle açıyorum. Şöyle biraz yağ döküyorum masama. Şöyle yapıyorum. Şimdi şu şekilde büyüterek tekrar bir on beş dakika dinlenecek. Bu şekilde bakın. Hepsini aynı şekilde üst üste diziyorum. Şöyle ikinci bezemi de bu şekilde üzerine bırakıyorum. Yine şöyle biraz yağ damlatıyorum. Şöyle kenarlarını kenarlarını inceltiyoruz. Bakın tam bir kara cam kap büyüklüğünde oldu. Şöyle üzerine tekrar yağ ilave ediyorum.
Sekizinci bezem de hazır. Şimdi üzerine hava almasını önlüyorum. Hamurlarım yarım saat dinlendi. Şimdi artık açma aşaması. Şöyle hafif de yağ serpebilirsiniz üzerine kolay açılması için. Daha sonra şöyle şöyle bakın alttan hava vererek açıyoruz. Daha büyük, daha küçük açmak isterseniz bezeleri bölerken artırıp eksiltebilirsiniz sayısını. Ama sekiz parça altı bardağı tam oluyor. Yani bir bardak una bir beze olmuş oluyor. Hamurumun inceliği bu kıvamda arkadaşlar. Bakın alyansım görünüyor. Yırtılması hiç önemli değil. Zaten mantı olacak. Dilerseniz kenarlarını inceltemezseniz ilk defa yapanlar lütfen bu kenarlarını çıkartabilirsiniz. Ama açılırsa da hiç gerek kalmıyor. Bakın benimki bugün açıldı. Şöyle yapın. İncelttik. Bu şekilde hazır bakın. Bir hamurumuz. Şimdi kıymasını koyacağım. Bakın şimdi dikdörtgen oldu. Ben kısa kenarına kıymamı koyacağım ki fazla hamur olsun. Şöyle tam ortasına bakın koyuyorum. Kıymasını bu şekilde ince bir şekilde dağıtıyorum. Kıyma yeter. Şimdi inceltiyorum. Hamurumuz böyle dikdörtgen bir hamur hazırladım. Sonra şöyle hazırlamış olduğumuz yağdan şöyle biraz serpiyorum ki kat kat olsun ağzımızda yerken mantımız dağılması için. Şöyle elimle de biraz dağıtıyorum. Şimdi hop üzerine kapıyoruz. Çünkü kat kat olması için bu sistemi yapın. Çok güzel ağızda yerken parçalanıyor. Çok az da şuraya. Şimdi bu şekilde yuvarlıyoruz. Şurası uzak geldi, olmadı.
Masa çok büyük olduğu için arkadaşlar benim bir yirmi beş çok zorlanıyorum. Daha küçük masada daha kolay yapabilirsiniz. Hamurum çok ince oldu, ipek gibi. Çok da sıkı sarmayın. Bakın ben gevşek gevşek sarıyorum. Sebebini söyleyeyim size. Çünkü bunlar pişerken kabaracak. Yoksa sıkı sararsanız kabarmaz. Şimdi hazır. Şimdi artık bakın bir metre on santime yakın bir mantı hamurumuz elde ettik. Şimdi kesiyorum. Şöyle dört parmak altı yedi santim büyüklüğünde kesiyoruz. Dilerseniz bir diğerini yanına alarak da yapabilirsiniz. Şöyle bakın arkadaşlar, ikiye kıvırıyoruz ve alt noktasını birleştiriyoruz. Ve bu şekilde bırakıyoruz. Ben bir tanesini yapmıştım. Bu ikinci hamurum. Şöyle tekrar hafif uzatıyoruz. Eğer kıyma fazlaysa alın lütfen, birleşmesi zor olmasın. Şu şekilde. Bakın lokum gibi gibi oluyor. Şunu güzelleştiriyoruz. Şöyle ters çeviriyoruz, birleştiriyoruz ve bu şekilde sıralıyoruz. Ve boşnak mantımı yapmaya devam ediyorum. Şöyle mantımızı devam ediyoruz. Mantımızı paketlemeye devam ediyoruz. Şöyle kesiyoruz. Bu şekilde alttan birleştirip davet sofralarınızda bu şekilde çok şık hazırlayabilirsiniz. İçerisi dolana kadar devam ediyorum. Boşnak mantım bitti. Bakar mısınız, tablo gibi oldu. Tam davet sofralarınıza bu şekilde şık sunumuyla çok güzel oluyor. Ee, çiğ hamur olduğu için ben yüz seksen derecede fansız fırında pişireceğim. Size önerim bu yönde. İçi çok güzel pişiyor. Hiç acele etmeyin. Baklava gibi aynı şekilde çiğ hamur olduğu için yüz seksen derecede yavaş yavaş fırınımın orta katının bir altına koyuyorum.
Cam kap olduğu için normal fırın tepsilerinde orta katına koyabilirsiniz. Şimdi fırına gidiyor pişmek için. Artan yağı da arkadaşlar şöyle biraz elim alıyorum ve üzerine şöyle gezdiriyorum ki pul pul atsın, çıtır çıtır olsun. Bakın bu şekilde mis gibi şimdi pişmeye gidiyor. Boşnak mantım fırından çıktı. Bakar mısınız ne kadar güzel kabardı ve pul pul dökülüyor. Çünkü çok ince açıldı. Güzel tarifimi eğer beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen Servin'in Mutfağı'na abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Puan vermeyi de unutmayınız. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bakar mısınız arkadaşlar? Şu güzelliği görmenizi istiyorum. Çıtır çıtır. İşte gerçek Boşnak mantısı budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir on beş dakika ılıttım. Şöyle alıyorum. Bakar mısınız şu güzelliğe? Lokum gibi. Şöyle arkadaşlar. Boşnak mantısını dilerseniz bu şekilde yiyebilirsiniz. Dilerseniz bakın ne kadar güzel çıtır çıtır pulları dökülüyor. Dilerseniz üzerine sarımsaklı yoğurt veya sade yoğurt, yoğurt tercih edebilirsiniz. Şimdi ben biraz üzerine sarımsaklı yoğurt hazırladım sizler için. Buyurun. Afiyet olsun. Şimdi sizin için tadıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane yedim, harika oldum. Sizin için bir tane daha yiyorum. Şöyle. Bakın şu güzelliğe. Bir tatlı kaşığı büyüklüğünde. Büyüklüğü de size göstereyim. Şahane. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Tadı damağınızda kalacak. Muhteşem.